Uzun süredir üst üste altın alarak rezervini arttıran Merkez Bankası'nın altın rezervinde dikkat çekici bir gelişme yaşandı. 3 Mart-20 Nisan dönemindeki 7 haftada bankanın brüt altın rezervi 75,7 ton düşüşle 768,3 tona, swap dahil net altın rezervi de 71,9 ton düşüşle 541,5 tona geriledi. Merkez Bankası'nın swap hariç net altın rezervi de 71 ton düşüşle 487,4 tona geriledi. 14-20 Nisan haftasında brüt altın rezervindeki düşüş 28,1 ton oldu. Bloomberg'in haberine göre Türkiye Merkez Bankası vatandaşların önümüzdeki ay yapılacak seçimlerden önce kendilerini enflasyona veya kurdaki değer kaybına karşı korumaya çalışmasıyla artan yerel talebi karşılamak için altın rezervlerini satıyor. Konuyla ilgili doğrudan bilgiye sahip bir kaynağa göre Merkez Bankası Türkiye'nin Şubat ayında altın ithalatını askıya almasının ardından kıymetli maden talebini karşılamaya başladı. Para otoritesi de spot piyasada yerel para birimi üzerindeki baskıyı hafifletmek amacıyla altın satış işlemlerinde lira kabul etmeye başladı.